Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Zoba'da eee, şöyle sizin için bir tane zümrüt kasa biriktirdim. Ve bundan çıkan karakterle bugün kupamızı yükselteceğiz. Hemen açıyorum. Sizin için oha geliyor. Zaten gelme. Bir dakika, ne? Arkadaşlar çok sevdiğim Larry çıktı. Ben Larry'e bayılıyorum. O yüzden ganimeti koruyorum. Başka bir karakter çıksa vallahi değiştirirdim. Şimdi arkadaşlar Larry'miz geldi ve bugün Larry'ye bir yüz kupaya falan kasacağım. Canı az olabilir ama benim için en güçlü karakterlerden biri. Çünkü arkadaşlar bunun dilleme özelliği var. Yani en uzaktaki nesneyi bile hemen böyle diye dil atıyor, çekiyor. Kumbara doldu. Ama gerçek parayla açıldığı için ben bunu açmayacağım. Hemen başlayalım, yine de savaş diyorum. Arkadaşlar bu arada Larry'ye altın öge aldım videosunu da biraz e, yarın atacağım. Yarın görevleri tamamlayacağım. Bir tane altın öge açılacak. Bukam, Buka gelirse Buk'un, Larry gelirse de Larry'nin o videosunu çekeceğim. Hangi karaktere gelirse inşallah vampir dişi gelir ya. Öf bebeğim. Ah gümüş yayla başladık. Ah kalbim. Şu anda çok neşelendim. Arkadaşlar ağzına vurduğumun koruması. Sen kimsin? Gel buraya. U I A I U I A I. İki kişi birden canım. Bittiniz. Arkadaşlar bu arada Larry benim uzmanlık alanımdır. Norm bu şu an beta hesabımdayım. Yani bu benim yan hesabım. Normaldeki hesabımda Larry dokuzuncu seviye. Heh, gel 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 gel. Hı, ağzına vurdum şimdi senin. Wow, demek kaçarsın ha. Kaçan erkek olmaz kardeşim, buraya gel. Arkadaşlar daha birinci seviyeden böyle oynuyorum. Çünkü uzmanlık alanım yani, ben Larry'e bayılıyorum. Aşırı güzel bir karakter. Arkadaşlar bu arada Zoba'yı normalde atmayı düşünmüyordum. Ama bir yakın bir dostum çok istedi. Ben de onu tabi kıramıyorum. Zoba'yı çekiyorum şu anda. Aa bak bana meydan okuma kardeşim. Altın pompalı, yes. Efsanevi dille hemen. Aferin. Arkadaşlar işte bu yüzden ileri oynamalısınız. U I A I U I A I. Hop hop. Kardeşim siz hayırdır? Oğlum Larry ile ben katliam yaparım ulan. Ah. Larry katliamı. Geberin.
Hemen şöyle vurdum. Vurdum mu oturtuyor gençler. Öyle bir gücü var. Hemen şunu koyalım şuraya. Hayır hayır bak Bruce olmaz. Bruce olmaz. Hayır, altın pompalımı sana yar etmem. O altın mızrağı bana vereceksin kardeşim, onu sana yar etmem. Gel lan buraya. Ahan. Ya ama buna hangi şey koydu buraya? Ee, şunu koy. Zaten bir kullanmayacağım. Lan alsana. Bazen yanlış yerden dilliyor. Hemen şunu da kullan. Kit bas. Kit bas. Şunu da bas. Tamam. Şu anda ölümsüzüz. Şöyle mızrakla hemen ileri atılalım. Arkadaşlar şu anda yedi kill aldım. Larry'e bayılıyorum dediğim gibi. Bir sonraki videoda da bu hesapta olacağız. Çünkü ben Larry'yi gerçekten çok seviyorum ve bu hesabı normalde tekrardan sıfırlarım derdim de. Hoppa. Gel bakalım. Efsanevi pomp. Hayır. Öldük. Neyse tamam, dördüncü olduk. Hiçbir şey olmaz. Buka karşı zaten fazla bir şey yapamaz. Çünkü adam vurdu mu oturtuyor. Neyse tamam, şimdiden güzel. Güzel bir sonuç aldık bence. Arkadaşlar bir önceki videoda dedim ki facecam gelecek artık videolarda da gelmedi. Sebebini açıklayayım. Bu bize gene gıcıklık yapıp facecam'i yine kaldırmış. O yüzden ben de kullanamadım. Larry'e ver. Larry'e ver dedim. Yes. Larry'e verdi. Hmm. Şimdi Larry'i yükseltip geliyorum. Arkadaşlar şimdi bir maça daha girdim de bu maç bizim için çok zor olacak gibi. Ya, oh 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 Romeo, Louis, Max, Paulo, Betsy. Bizim için çok tehlikeli olacak karakterler var. Evet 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 hemen şuna gel. Hayır hayır, al şunu al. Al şunu. Şunu al. Dille bunu. Hop hop, sen kardeşim sen hayırdır? Bekle. Hınk. Hayır hayır. Git git ne olur git. Aha öldürdüm. Aferin sana koruma, şimdi geber. Hoppa. Hayır hayır öleceğim dur. Kit bas. Arkadaşlar dediğim gibi ileri uzmanlık alanımdır benim. Hop hop bas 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 kit bas. U i ay.
Hayır. Evet, yirmi yedinci olduk. Bence gayet kötü. Ama bu maç bizim için biraz zordu yani bayağı. Ya ne diyorum işte, benim benim kötü oynayışım. Neyse, tekrardan gireceğim. Bunu başaracağım gençler. Ben Larry ile birinci olacağım. Ama bu maç zaten zordu bizim için. Finn bile var. Finn bir mızrak artı. Diş bastımı zaten biz tek yiyoruz. O yüzden başla. Arkadaşlar merak etmeyin, ben Larry'e bayıl ya kaç kez söyledim ama ne yapayım, övmeden duramıyorum, çok güzel. Evet, bronz ile başladık ve yanımızda beşinci seviye yara var. Saldırdım. beşinci seviye yara olabilirsin ama benim için hiçbir şeysin canım. Geber. Hemen şuna hoppa. Hop hop, bırak lan onu. Hayır hayır, git. Git. Lan git. Gel gel gel. <laughs> Ağzına vurayım. Yarım canlı bence sıkıntı yapmayız. Yarım canımız da olsa çaktırmayın, tamam mı? Şimdi şuna bir bastım ben. Arkadaşlar bu arada Larry hızlı karakter. Görünmez olsam da kutuya bastın ya. Direkt. Kutu benim ne işime yarasın Allah aşkına. O, i, a, u, i, a, i. Gay. Şimdiden yirmi. Oh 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 oh. Oy canım, sen nasıl iyi bir şeysin ya. Arkadaşlar bu arada özel gücüyle görünmez oluyor işte. Şu yuvarlağın içine giren rakipler bizi görüyor ama. Bak. Ya kardeşim, kutu oluyor da niye hareket ediyorsun? Lan. Evet, bunu da gör, hiç görmediniz tamam mı böyle bir şey yaptığımı. Şimdi aha. Aha. Hemen şöyle sudan gidelim. Şuraya gir. Ya dur, ben şu ekranı silip geliyorum. Geldim arkadaşlar, şu ekrana yağ, yağ bulaşmış bir yerden. Onu sildim. Tamam, tünelde biri olamaz, imkansız. Çünkü ateş geldi. Has! Wanda var lan. Bittim ben, bittim ben. Arkadaşlar bir de efsane bir mızrak kaldı. Bu maçı birinci bitirmemiz imkansız. O kadar. Ben o kadarını söylüyorum. Wanda'ya karşı biz bir hiçiz. Adam mızrağıyla bizi tek atar. Şunu topla.
Şunu al sen direkt. Buraya atma. Buraya atma. Sağ ol. Ebenin amı. Bir de on sekizinci seviye, biz bittik. Kaç kaç kaç. Kaç. Kaç bari. Aha. En azından ikinci olmuşuz. Hayır yapma. Arkadaşlar ama ben ne yapayım? Adam on sekizinci seviye Wanda ile geldi karşıma. Ben ne yapayım yani orada? Oha, bir de bütün ögeleri açık ya. Vampir dişi molotof bombası falan almış. Ama altmış yedi kupa aldık ve altın kasa. Arkadaşlar ben size bir iyilik yapayım. Bu videonun kapanışını da bir altın kasayla yaparız biz. Biz öyle biriyiz. Elmas yeter mi? Elmas yetiyor mu? E dur lan dur. Üçüncü ligi geçtik. Yes, tamam. Arkadaşlar bu oyunda lig sistemi var. Lige geldiğimiz mi karakterler, ögeler falan açılıyor. Dur bekle. Elmas yetiyor mu? Yetiyor. Yes. Açalım. Lan. Bir saniye. Çarp. Lan oğlum. Aç. Tamam. Hadi bir karakter ver bize. Hayır vermedi. Aşk olsun ama. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Eğer bunun gibi daha çok Zooba videosu istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.